Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle O S M yani Online Soccer Manager'lik iki bin yirmi bir oyununu oynayacağız. Tottenham'ı yönetiyorum ve bakalım Tottenham'la nasıl bir skor alacağız. Sistemleri size göstereceğim maçtan sonra. Hadi bakalım başlayalım maça. Maçtan sonra nasıl yeniyorsun abi, bu kadar kupalarım var diye sorarsanız onların hepsini yanıtlayacağım şimdi maçtan sonra hemen. Tottenham deplasmanda Sheffield United'la karşılaşıyor. Sheffield United'ın kadrosunda Fodering falan falan pişman, onlara geç ya, geçsin, geçelim. Ve Tottenham Hotspur kadrosu Lloris, Dier, Alderweireld, Aurier, Raguler, Ali, Delali, Ndombele, Sissoko, Heung-min Son, Kane, Gareth Bale. İlk on bir ile kadro çıkıyor Tottenham. Saha koşulları çok iyi. Stadyum yönü aldı ve herkes Tottenham Hotspur Sheffield United maçı bekliyor. O S M stüdyolarına hoş geldiniz. Ve maç başladı. Sissoko hakemi çaresiz bırakıyor ve sarı kartı yiyor. Dakika bir, sarı kart. Alderweireld için bunun geleceği belliydi. Ve Alderweireld da sarı kart yiyor üçüncü dakikada. Bir şut. Gol girmiyor. Kaleci Aurier oyuncusunu engelliyor. Burnier top Burke'den alıyor. Göğsüne yumuşatıyor ve vuruyor. Kaleci McBurnier. Bu kesinlikle sarı kart. Kebrain yiyor. Rakibe sert omuz atmaktan dolayı sarı kart yiyor. Diğer ortayı biraz açtı. Şut. bir sıfır. Gol! Reguilon. Müthiş vurdu ve müthiş bir gol. Dakika on ve bir sıfır önde Tottenham deplasmanda. Kaleci sadece topun dışarı çıkmasını seyretti. McDougall'ın için şanssız bir an. Hamilton fırsatı kaçırdı derken Alderweireld tarafından güzel bir pas. Harry Kane ceza sahasının köşesinden kaleyi yokluyor.
Ve gol girmiyor maalesef. Kaleci sadece topun dışarı çıkmasını seyretti. Kane için şanssız bir an. Dakika yirmi üç. Osborne iyi görün-, görünmüyor. Sakatlandı. Diz dokusunun çekilmesinden dolayı çıkıyor. Yerine Berge giriyor. Osborne çıktı. yirmi üçüncü dakikada Berge yerine girdi. iki sıfır. Girer girmez yirmi dördüncü dakika Kane, Harry Kane. Çok rahat bir gol. Asist Reguilon. Kendisinin bir, takımının ikinci golünü attı. Reguilon da bir gol bir asist yaptı. yirmi dördüncü dakikada iki sıfır oluyor Tottenham. Mutlak gol pozisyonu engellemekten sarı kart yiyor. Robinson herkes tarafından ıslıklanan bir orta yaptığı saniye. Ndombele rövaşataya kalkıyor. Rövaşata vurdu ama girmiyor maalesef. Güzel deneme ama top direğin hemen üstünden dışarı çıkıyor. kırk üçüncü dakikaya girmiş bulunmaktayız. Ve ilk yarı sona erdi. Kırk yedinci dakika uzatmalarla birlikte ilk yarının düdüğü çaldı. İlk yarıda çok şeyler oldu. Kısa bir reklamdan sonra bunları tartışacağız. Ben bu oyundan gerçekten keyif aldım. İkinci yarının da aynı heyecanla geçmesini bekliyoruz. İşte bu yüzden işin ustasının her hadi ikinci yarıya başlayalım. Ve ikinci yarıya başlıyoruz. Düdük çaldı ve maç başladı. Yüksek bası altında Baldrox hücumun yönünü kanata çeviriyor. kırk yedinci dakika Sheffield şanssız kaleci Baldrox oyuncusunu engelliyor. Hızlıca Kane uzak köşeye vurarak gol atmayı deneyecek. Ne yazık ki direğin yanından geçti. Sıyırdı. Direğe sıyırdı geçti. Kaleye çok uzak bir mesafe. Bir şut. Tottenham gene kaçtı. Bakalım Sheffield verecek mi kendi evinde maçı yoksa Bale, Son, Hominson'un güzel bir ikili oyun oynuyor. Heung-min Son şut için açıyı buldu. Heung-min Son kaçtı geri. Ne yazık ki direğin ya hemen yanından sıyırdı, yaladı geçti direğe. Defansta iletişim hatası. Heung-min Son boşta kaldı ve kafayla kaleye vuracak. Heung-min Son bir atak daha kaçtı. Üst üste Heung-min Son risk alıyor. Rengoli şık bir çalım ile topu ileri yolladı. Harry Kane şut. Gol gelmiyor. Kaleci kalesinde devleşti adeta.
Abi bak vallahi bilmem bak.
Dele Alli hakemi çaresiz bırakıyor ve sarı kartı yiyor. Üçüncü sarı kartı yemiş oldu Tottenham. Rose oyuna Rose çıktı. Çıkan oyuncu Alderweireld, giren oyuncu Royce. S. Etkili olabilecek mi? Çok merak ediyoruz. Son dakikalar. Robinson uzaklardan bir şut çekiyor. Top doğruca doksana doğru gidiyor. Gidiyor. Gol mü geliyor? Gol mü geliyor? Maalesef oyuncuyu engelliyor. Robinson vurdu, kaleci kurtardı ve son düdük çaldı. Tottenham deplasmanda üç puanla ayrılıyor. Bence Tottenham Hotspur için söylenebilecek şeyler vardır. Öncelikle sıfır iki yani iki sıfır gibi bir sonuçta sonlandı. Taraftarlar buna bayıldı. üç puan ve domine edilmiş bir maç. Harika. on bir oyuncu ile başlamak bir problemin başlangıcıdır. Bu gerçekten bir menajerin ilk önceliği olmalıdır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yarınki maçta lütfen yine gelin. Ve hoşça kalın. Bay bay. Evet çıkacak. Hadi çık. Mına kodum, hadi geçsen artık ya. Arkadaşlar değişik bir şey oluyor oyunda. Hı. Bir saat sonra Wolverhampton'la karşılaşılacakmış maç. Ya donma ya. Bir kere donma ya. Ya video çekerken donma arkadaş ya. Arkadaşlar telefon gene kafayı yedi. Hepinizi seviyorum. Daha hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve TikTok'tan da bizleri takip edebilirseniz seviniriz. Fatih Tombak ve Fatih Tombak alt tire, işte Fatih Tombak sıfır hesaplarını TikTok'ta takip edelim ve Instagram'dan Fatih Tombak alt tire diye aratırsanız oradan da takip edelim. TikTok'ta iki hesabın toplamı üç bin üç yüz küsür olduk ve Instagram'dan da üç bin yedi yüz üç bin sekiz yüz civarı bir aile olduk. Kocaman bir aileyiz ve YouTube'u da inşallah